Oo kanka nasılsın?
İyiyim kanka.
Ya kanka eskiden çok savaşırdık art ama artık dostuz.
Evet kanka ya, dostuz.
Evet. Neyse hadi eve gidelim. Bugünlük bu kadar spor yeter. Yarın tekrar geliriz.
Tamam kanka, gel benim arabayla gidelim.
Vallahi benim arabam yok biliyor musun?
Benim arabam var ama olsun.
Vallahi sen yedi yılda hiç değişmedin biliyor musun? Ben çok değiştim. Sakallarım falan çıktı.
Değişmeyiz ya, biz sevecenli çocuğuzdur.
Evet kanka haklısın. Kanka eskiden banka soyardım ben.
Ee, ben de soyardım.
Vallahi kanka az önce benim polis aradı. Dedi ki şey dedi. Şehirden silah sıkmışız. Bizi hapse atacaklarmış.
Ka- kanka e, o- bekle onlara günlerini gösterelim.
Aynen biz eski soyguncularız. Haklısın.
Kanka silahları hazırla.
Bankayı tekrar soyacağız.
Evet soyacağız.
<laughs> Biz hiç pes etmeyiz ki. Tamam.
Eller üzerinde olan.
Dur kanka dur.
Eller yukarı, donlar aşağı.
Şey alayım he. Heh.
Eller yukarı, donlar aşağı.
Eller yukarıdan. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi kartı getir kartı.
Tamam getiriyorum.
Getir getir.
Aldım kanka.
Lan kartı getir.
Durun. Al, aldım kanka.
Lan sen kimsin? Kız da geldi. Bu kız kim? Aa!
Gel gel.
Burada kaldım. Patlatıyorum.
Kanka şunu bak.
Hadi hadi hadi.
Bak.
Koy koyamadım.
Dur lan ben koyuyorum bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen koy. Dur. Dur. Koydum.
Oo! Al al al.
Aldım.
Hadi hadi koş koş.
Kaç kaç kaç.
Koş oğlum.
Koş.
Nasıl?
Koş koş. Koş beni.
Ah, ah, tamam geliyorum kanka geliyorum.
Koş koş koş.
Heh, geldim. Hadi hadi koş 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 koş.
Koş. Gizli geçme.
Evet tamam.
Gel gel gel.
Bir dakika. Ne gizli geçidi? Sen ne neyden bahsediyorsun?
Gel oğlum.
Burası neresi oğlum? Ben burayı bilmiyorum ki.
Gel gel. Burası gizli geçit. Suçluların mekanı.
Oğlum ben burayı bilmiyorum ki.
Burası suçluların mekanı kardeş.
Lan niye bana silah tutuyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Eller yukarı, donlar aşağı.
Ne diyorsun? Ulan seni öldürürüm, akıllı ol, ahlaksız.
Ö- Öldüremezsin kardeş.
Lan sen kiminle dalga geçiyorsun lan?
Burada benim sözler geçerli.
Sen kiminle...
Burası suçluların Mekan var.
Evet. Burada bomba patlatacağım.
Burası suçluların, burası suçluların mekanı.
Ah! Ah!
Bu da kız bizim ekipten lan. Adam ol.
Sizin ekipten mi?
Evet, biz mafya ekibiyiz kardeş. Sen hayırdır?
La, sen beni kandırdın.
<laughs> Bitti seninle.
Ee, öldüreceğim seni. Eh.
Senin için bitti. Gel lan buraya.
Kaç kaç kaç.
Koş. Koş. Son duvar.
Kaçın.
Son duvar. Sıkıştın kanka ve ölmüşsün.
Hayır, kaç kaç kaçacağım. Kaçacağım.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Biz en tehlikeli mafyanın krallıyız lan. Seni kandırdım.
Ne diyorsun oğlum? Ne şaşmalıyorsun?
Gel lan buraya. Seni kandırdım, paranı. Yarısı benim lan.
İşim bitti. Tamam. Sakın yaklaşma, öldürürüm seni. Nerede bu?
Ne, ne?
Yok.
Arabamla kaçayım kardeş. E, hadi bin.
Ben burayı nasıl açacağım?
Hadi bin kız. Hadi bin kız, gidiyor.
Sakın gitme. Hayır. Ahlaksız, sakın gitme.
Gittik. Basalım kız. Gidelim. Bu, buranın, buranın, buranın en tehlikeli mafyası biziz lan.
Şu manyağa bak ya. Ahlaksız. Kötü insan. Şu, şu yaptığına bak ya. Hiç sevmedim kendisini.
Şimdi kız gidiyoruz mekanımıza. Dikkatli ol. O Tuğra gelmesin. O Bizantu mudur nedir?
Neyse ya, ben de şöyle metrodan trene bineyim ve değişik yerlere gideyim. Hı.
Neyse, mafya ekibiyiz lan biz.
Şun, heh, gidelim bakalım.
Oluyor.
Hı. Huh, bekliyoruz bakalım.
İşte burası. Suçluların, işte burayı soyacağız lan. Nerede lan bu? Nerede lan? Me, me, metro, metrodayız.
Neyse ya, ben de şikayet... Lan senin burada ne işin var?
Yukarı.
Git lan buradan.
Donla.
Ahlaksız. Git buradan.
Gel lan.
Seni öldürürüm lan. Git lan. Git lan buradan. Kaç kaç kaç. Kaçın.
Biz buranın en tehlikeli mafyasıyız lan. Gel lan buraya.
Gidemezsin. Gidemezsin manyak.
Geç kaçıyoruz.
Lan seni seni yakaladım lan.
Şuraya park edelim. Eh, Sonunda kaçtık suçlular. Biz suçluyuz lan.
Oh be. Şurayı da.
Oh, geldim sonunda ya valla. Vay be.
Oh, şimdi şu arabayı şu bir...
<laughs>
Lan, lan kasayı soydu. Kasayı soydu. Kaçış yok bizden dur.
Döbe döbe de. <laughs> Neredesin lan sen?
Önü, evin, evin önündeyim lan. Neredesin sen?
Ulan nerede lan bu? Hiçbir yerde göremiyorum kendisini.
Arkadan mı kaçtı lan?
Aha. Neyse paramızı da aldık bugün. Bugün de karlıyız.
Şimdi bankayı soyacağım tümden. Ha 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 ha.
Ah neyse. Neyse evimde biraz mangal yapayım ben de. Mangal yapmak gibisi yok.
İyi parayı oo, bankanın kasasını bir patlatmış ley. Şimdi parayı çalıp kaçabilirim.
Eh. Şöyle mangal yapayım ya.
Parayı almamış itler. Neyse parayı alıp kaçıyorum.
Oo, oo yanıyor, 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 yanıyor lan. Oo söndür söndür. Oo, oo. Aa yanıyorum, yanıyorum. Oh, oh, ah, ah, yanıyorum. Yanıyorum. Hayır. Ah, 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 yanıyorum. Ah, oh, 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 oh. Ay. Ah. Oy.
Bu Bizantı'nın işini sonunda bitirebileceğim bugün.
Ah. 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 Neyse evime gireyim ya. Ulan ne biçim bir gün lan bu. Bok gibi bir gün, kusura bakma. Neyse bok gibi bir gün yani. Neyse küfür etmek iyi bir şey değil. Küfür etmeyeyim. Küfür yakışıklı insanların ağzına yakışmaz. Neyse bu benim güzel kasam. O kadar güzel bir kasam var ki bunu kimse soyamaz. Neyse.
Bu Bizantı'nın, aha da Bizantı'nın evi burada. Muhahahay. Şimdi kasasını soyacağım. Gizlice soyacağım kasasını. Hadi bakalım. Kalk kalk.
Neyse birazcık televizyon izlemem gerekecektir.
Ah. Şunun kasasını gizlice soymam lazım. Ha, şimdi bunun kapıları kapalı, bu taraftan gireceğim.
Lan! Bu kızlar kim lan? Bu kızlar kim oğlum? E biz buraya gelmiştik. Oğlum bu gerizekalı bir işler çeviriyor galiba.
Şimdi, şimdi kapının kilidini kırma zamanı.
Neyse.
Pat!
No, bu ses ne?
Pat!
Aa, hayır!
Pat!
Gidin buradan! Gidin buradan! Ahlaksız! Git buradan!
Sonra aşağı.
Git buradan!
Banka kasasına kadar.
Git buradan manyak herif! Oğlum git lan buradan! Gidin! Hayır! Git! Git! Soyamazsın! Soyamazsın diyorum! Ah, ne oldu?
Yapma dur.
Patlat. Paraları çalma.
Lütfen soyma beni lütfen. Anlaşabiliriz.
Şimdi bittin sen. Pas, kasayı patlatıyorum.
Lütfen bunu yapma. Sen bu kim lan, bu hayalet kız kim?
O benim yadigarım lan.
Ah! Ne biçim bir yadigarmış. Seni öldürür bak. Ah!
Al bakalım.
Ah! Ah! Oh, oh, ah! Seni öldürürüm lan. Evimin içine şiştin.
<laughs> Mor.
Evimin, evimin içine bok ettin.
Mor.
Şişmadın, bok ettin. Tamam mı kötü insan? Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim lan.
Kanka videoyu durdur.